Yeni videodan herkese selamlar. New York'ta ilk kez denizi gördük. Denize doğru geldik. Yani yakından şöyle yaya olarak gördük. Öbür türlü görmüştük arabayla giderken falan filan. Gerçekten çok pis, iğrenç. Leş gibi. Böyle bu da bir uçak gemisiymiş. Ha, ilk kez görüyorum.
Anam insanlar çıkıyor. Bak görüyor musun?
Evet, insanlar var. Uygar da burada merakla bakıyor. Çınar da burada.
Aynen ya.
Böyle. Bizimkiler de tabii resim çekiniyorlar. Şuna bak, merakla izliyor. Merakla, çok merak etti.
Meraklı.
Merakla, aynen.
Meraklı Uygar.
Şu leş gibi denizde kano yapıyorlar ya. Vallahi kano yapıyorlar. Yani suya girsen iğrenç. Gerçekten iğrenç. Bizim Marmara Denizi bile böyle değil. Bak. Of. Gidiyorlar. Şu da yetişecek herhalde yanlarına. <laughs> Uhu. Bu taraf New York, Manhattan binalar. Şu karşıda H&M logosu var. Bizim kaldığımız yerde buraya yakın. Böyle bir iskele gibi bir şey yapmışlar işte. Buraya geldik. Karşısı da New Jersey. Farklı bir eyalet. Şunlar da yalı herhalde. <laughs> Otel mi artık neyse. Oo, üstlerinde de hayal ettiğimiz evler var. Hayallerimizi süsleyen evler ama yaşamlar orası değil henüz. İnşallah hayallerimize de kavuşuruz. Balık tutuyorlar. Bizimkiler de resim çekiniyor orada. Çınar'la Uygar da bebek arabasıyla geziyorlar. Çektim. Tarihi turistik gibi.
<laughs> Spider-Man bu mu oluyor Spider?
Evet, Spider-Man.
<laughs>
Çok iyi pozlar vermişim ya. Tam insta mutlu.
Oo, çok iyi.
Manhattan Spider-Man.
Cidden çok iyi ha. Az önceki iyiydi.
Bak bak.
Aa, bu da çok iyi. Vay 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 vay.
Ya biliyoruz, poz veriyoruz ya.
<laughs> Çok çok mütevazisin.
Çeken de yakalamış abi yakalamış.
Evet, şimdi TJ Maxx diye bir mağazaya geldik. Burada kemer bakıyoruz. Ne alacağını bilemedi.
Bilemedim.
Bakar bakar hiçbir şey beğenmeden gider. <laughs> Ailece kuyumuz bu. Değişik bir kemer. Genişliyor. Göstersene nasıl genişlediğini.
Bak lastikli ya lastik.
10 dolar.
Ne diyorsun?
Lastikli.
Ne dersin?
Bence olur. Spor.
Spor lazım. Kot giyiyorum.
Aynen, spor bence olur. Burası böyle bir sürü kıyafet var. Vallahi artık kıyafet alasım yok. Zaten koyacak yerimiz de yok. 13 dolarmış mesela bu gömlek. Güzel bir gömlek. Yani normalden uygun bir yer, ucuz bir yer, iyi bir yer ve ucuz bir yer burası. Şurada ayakkabılar var. Oraya da gideceğim. Her şey var. İleride tencere, tava. Tencerelerin yanında konserveler. Öyle bir yer. Hala seçemedin mi?
Seçemedim. Sence?
Laciverti seçmiştim ben.
Lacivert mi diyorsun?
Sahım lacivert. Lacivert iyidir.
Peki.
Tamamdır. Tamam mı?
Hanımımız giydiriyor bize.
Tamam. Hanımını dinle.
Hadi azat ettim seni, git.
Tamam, şimdi ayakkabılara gidebilirim.
Hadi azat et.
Herkes de şu ayakkabılardan görüyorum. 25 dolarmış. Yani çok güzel pofuduk pofuduk ama niye babet giyiyorsun yani soğukta? İlginç. Botlar falan filan. Fiyatları ne? Mesela bunun 29.99'muş şu bot. Kaliteli duruyorlar ama tabii hiç denemedik, giymedik. Bilemiyorum. Markalar yabancı. <laughs>
Markalar yabancı, evet.
Evet, çok yabancılar. Şunda şöyle tipini beğendim ama acayip ağır bir ayakkabı. Fiyatı ne? Öyle böyle değil. Oo, 150 dolar. Çok ağır. Yani çok çok ağır. Bakalım bu taraflara da gidelim.
Ayakkabılar devam. Aha da benim böyle Türkiye'de bir ayakkabım vardı. 40 dolar. <laughs> Hiç ilgimi çekmiyor. Botum var, bir sporum var, yeter. Hiç ilgimi çekmiyor bunlar. Buradan gideceğim.
Dolar mı?
Ne?
Senin ayakkabın kaç dolar?
Bilmiyorum ki, bakmadım. Var dedi Sevgi senin ayakkabından ama bakmadım.
Top alacağız mı oğlum?
Ha bakalım bir top.
10 dolar.
Küçük bir top. Alalım.
Büyük alalım.
Büyükse elinde tutamaz. Küçüğünü alalım.
Tamam. Şunu gör.
Çünkü elinle oynamıyor, gezdiriyor elinde.
Şunu görmedim.
O zaman tencerelerin içinde enginara bak. Enginardan sos yapmışlar. Gördün mü? Enginar sosu. Kaç dollars? Kaç dollars? 3,5 dollars'mış.
Oyuncak da alacağım.
Şu ne? Çok fazla böyle sos şeyleri var. Ama bilmiyorsun tabii ne nasıl. Tencereler yalnız inanılmaz kaliteli, ağır şey duruyorlar. Bu 30 dolar. Zeytinyağı da koymuşlar aralara. <laughs> Zeytinyağı. O arabayı almak için alıyor. Bayılırım şöyle şeylere. Hayalimizdi, kurabiye yapıp koyacağız. Değil mi?
Çok önemli.
Çok önemli yani. Böyle şeyler yapacağız. Mutfağa koyacağız. Kurabiye tabii benden kalırsa. O kurabiye.
Daha koymadım.
Artık Uygar da bir kurabiye canavarı. Aa bak tahtadan. Güzelmiş değil mi?
Yani idare eder.
İdare eder. Haspam beğenmedi. Şu ne ki? Bu ne ki süs? Anlam veremedim. Veresim de yok bugün pek bir anlam. Bunlar da termos mu? Sadece bardak galiba.
Her şeye anlam yükleme ya.
Kapağı yok bak, sadece bardak. 6-8 dolar bu. Niye kapakları yok bunların?
Çok enteresan.
Burada herkes çok kahve içiyor herhalde.
Çok enteresan bir şeye benziyor bu.
Değil mi?
Normalde bence varmış.
Ama yok.
Herhalde bunlar şey ya. Ne deniyor? Fırsat köşesi. <laughs> Böyle bir şey. Bak şunların var gibi bak resimde, değil mi?
Hayır be. Bak anladım şimdi.
Ney?
Buna metal içecekleri içine koyuyorum. Burada ince uzun içecekler var. Soğuk tutsun diye.
Ha. He, zaten diyor color diyor.
Ne kadar saçma ya. Metal içecekleri koyacaksın.
Bak şey diyor değil mi? Slim can color.
Evet.
Okuyacaksın tabii.
Yani soğuk içeceğin ısınmasın diye.
Öyle bir şey. Ne saç?
<laughs>
Senin bir lafın var.
Çok saçma ya.
Çok saçma.
Ya acayip.
Ne göstersen öyle der. Çok saçma.
Acayip.
Evet.
Koca battaniyeler 8 dolarmış şimdi.
Anam bak.
Bak Serap.
Aa, 19 dolar.
16 dolar.
Hmm. Çok tatlılar.
Bak.
Bak bu da çok tatlı.
Bak 10 dolar. Gördün mü? İndirime girmiş.
Of.
Çek çek çek.
Çok tatlı ya.
Çek çek. <laughs> 10 dolar. Vallahi çok güzel ha.
Ay rengi çok güzel.
Aynen.
8,5 dolar. Tam çocuklara göre.
Hmm. Vallahi çok güzel ya. Bak şu da çok güzel ha. Ben severim böyle şeyleri.
Bak şurada bir şey gördüm. Tam bizde koltuk örtüsü olur bak.
<laughs> Koltuğumuz yok.
Olursa.
<laughs> Koltuk örtüsü.
Bak.
Al al sonra ya da.
Aa evet 10 dolar.
Çok şık.
Er ya da geç olacak.
Çok güzel.
Al şimdi.
10 dolar. Nereye koyalım?
Seneye zamlanır.
<laughs>
Türkiye mi burası?
Nereden biliyor? Biz öyle gördük, alıştık.
Ay, zamlanır al.
Yeri düşürmüşler.
Hatta bir dahaki aya zamlanır.
Sen şimdiden kendini garantiye al da.
Ay şu da çok güzel. 16 dolar. Hmm.
Serap. Bak bunu da çok beğendim.
Aa işte koltuk örtüsü o olur.
Bayıldım buna.
Ay çok güzel.
Bayıldım.
Bu kaç dollarsmış?
Bunun dolarısını göremedim.
Gördün mü? Göremedim. Heh gör.
Bakayım şurada var.
Bak bakalım.
24 dolar.
20. Vallahi çok güzel.
Yine de uygun. Aynen.
Alınır çünkü çok güzel.
Aynen. Bir de şunları çok beğendim.
Cidden buna bayıldım ya. Şöyle bak.
Serap.
Dur bakayım. Evet.
Tam koltuk örtüsü.
O da çok güzel.
Bu kaç dolarmış? 16.
16. Ama giderim 24 şuna veririm. Bayıldım çünkü.
Çok güzel. Aynen.
Aa bak bu da çok güzel.
Bu da farklı bir şey.
Aynen. Bu çok güzel ya.
Aynen. Burada ayrıca şeyler var.
<laughs>
Ve yatak örtüleri var.
Hmm.
Çok güzel.
Yorgan gibi yatak örtüsü.
Baksana ne kadar tatlı.
Aynen.
Çok güzel.
72 dolarmış.
Normal.
Yorgan.
Buranın parasına göre çok normal.
Hı. Bizim paramıza göre aman aman.
Bak. Güzelmiş rengi. Tam bahar.
Evet, aa, el şeyi de çok güzel.
Aynen.
Kumaşı da güzel.
Süpermiş.
Keşke benim olsa. <laughs> Keşke.
Bak şu koca şeyler bile çok güzel. Tommy Hilfiger'ın bile yatağı var.
Aa bak şu çok güzel. Şunu çok beğendim ben.
Ben de onu beğendim ve bunu da çok beğendim.
Evet o da güzel.
Çok tatlı rengi. Bu da tam benim istediğim gibi.
Heh.
Babam geldi.
<laughs> Beyaz.
Bembeyaz.
Beyaz. Cidden mi?
Evet. Bembeyaz.
Yok ben istemem.
Anne sende mi şemsiye?
Renkli renkli isterim.
Bu da çok tatlıymış bak.
Anne şemsiye kimde?
Aa bak şu yanındaki mavi de çok güzel.
Tam koltuk örtüsü.
Evet.
50.
Anam şemsiye.
Bak tam koltuk örtüsü.
Aynen. Bu kart var.
Şemsiye.
Biz alışmışız.
Hay şunlara bak şunlara.
Türkiye'de illaki örteriz.
<laughs> Aynen.
Aa, çok tatlı.
Mutlaka örtülür. Oo.
Rengarenk.
Bunu örtmeyiz ama güzel burada.
Harikaymış ama.
Hmm.
Şunun güzelliğine bak.
Oo, tam senlik bembeyaz.
Bembeyaz.
Her gün yıkarsın. <laughs>
Harika. Yastıklar.
Aa bak bu da çok güzel.
Aynen.
Hii, yumuşacık.
Bak o örtüler ve şu örtüler ve bu yastıklar.
Oh 25 dolar. Of. Hemen kombin yapıldı.
Aynen. Hemen kombin yaptım. Şu yastıklar da aa şu bak.
<laughs> Aa, şu üstteki değil mi?
Bak.
Ya çok güzel.
Bak. Örtümüz.
Örtümüz. <laughs>
Örtümüz bu.
Hı.
Yastıklarımız da bunlar.
Tamam. Geriye kaldı koltuk.
<laughs> Koltuk. <laughs>
<laughs> Bunlar da çok güzelmiş. 20 dolar, 20 dolar. Çok güzelmiş.
Ay, buna bayıldım, buna bayıldım, buna bayıldım.
<gasps> Of. Of.
Şimdi Nihat alsa var ya iki tane alacağım kesin.
<laughs>
Şu an alır götürürüm yani. O kadar.
Ben de bayıldım. Gelin. <laughs> Aa,
Bunları nasıl çekmeyelim? Çok tatlılar bunlar.
ben <laughs> Aa, o da çok güzel.
Aa, bu o şey değil mi?
Gözleri. <laughs> Benziyor.
Obrix'e benziyor. Ostrich Obrix.
Kurabiyeli Obrix.
Şuna baksanıza. Ya.
Şu da çok güzel ya. Ay şu mobilyanın güzelliğine. Aa oradan bir pofidik mi buldun?
Bu yastıklar tam benlik.
Ay o az önce yeşil hani al işte onun üstüne de bu.
Aynen. O.
Çok güzel olur değil mi? İçim gitti.
Çok beğendim burayı.
İçim gitti.
Gerçekten.
Bak şunun güzelliğine bak ya. Çok güzel.
Şu koltuk harika.
<laughs>
Çekmeceli bir komodin 100 dolar. Bu ne?
Aa, çok güzel ama.
Ama kim bilir neden yapılmış?
<laughs>
Masif mi? Ne?
Masif ama masif.
Aynı filmlerdeki cadde. Işıklı mışıklı.
Ya filmi orada yapıyorlarsa?
Ne yapıyorlarsa?
Ya filmleri orada çekiyorlarsa?
Evet. Bir cadde yapmışlar. Tüm filmleri orada çekiyor.
Yani bir Central Park var, tüm filmler orada.
<laughs> Doğru, animasyonundan normaline.
Animasyonlar, filmler. Bak Batman de geldi.
Oo Batman kaçtı.
Şimdi odamıza doğru gidiyoruz.
Şık bir.
Odaya.
Hani buraya? Acıktık galiba. Yemek yerleri ateşliyor bizi.
Hem de nasıl, hem de nasıl.
Yemek yerleri ateşimizi çağırıyor.
Ateşliyor ama ateşlememek.
Yemek yerlerinde ateş var.
Ne oldu canım?
Ateş pahası.
Altı üstü 60-70 dolar zaten.
<laughs>
99 sente pizza.
Galiba yol üstünde vardı.
Babasını kapatmaya çalışıyor. Babası neredesin baba, yok baba.
Aman tanrım. Aman tanrım. Kurtarın beni. <laughs>
Kapatamıyor tabii. Olmadı.
Destek oluyoruz işte.
Ha, başka başka yastıklar daha geliyor. Yastıkları da çikolata yapmış. Eyvah baba yok. Ne yapacaksın şimdi babasız? <laughs>
Saldır anne.
Resmen oyuncak yerine babasıyla oynuyor.
Saldır anne.
Hayır hayır babaya saldırıyorsun, hayır.
Oğlum saldır anne.
Babaya. Hayır hayır babaya. Evet baba devam. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aa.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.